Hayırlı akşamlar. Güzel bir maç oldu. Rakip takımın da ayağına sağlık. Centilmen bir şekilde maç yaptılar. Çiçeklerle çıktık zaten maça. Takımımı da kutluyorum. Yürekten kutluyorum. Yine bir geri dönüşte 2-0'dan 4-2 maçı çevirdik. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Geçen hafta, 2 hafta önce Akın'ı takıma transfer etmiştik. Bu hafta da Kadir'i takım yuvasına, ailesine geri aldık. Görkem de ailesine geri dönmüş durumda. Bu galibiyeti Osmanoğlu'nda bulunan, bugün aramızda olmayan, sakat olan arkadaşlarımız, iş olan arkadaşlarımız, gelen arkadaşlarımız bu maçı galibiyeti onlara armağan ediyorum. Sözü Kadir'e bırakıyorum.
Bu sene şampiyon Osmanoğlu, başka diyecek hiçbir şey bulmuyorum.
Takımıma geri döndüğüm için de mutluyum.
Öncelikle dediğim gibi kaptanımızın söylediği gibi iki takımın ayağına sağlık. İlk yarı istemediğimiz talihsiz iki gol yedik. İkinci yarıda tek kale top oynamayı bildik. Net bir şutlarını pek olmadığını söyleyebiliriz. İyi maç yaptılar. Fair play çerçevesi içinde geçen bir maçtı. Geriden gelip galip gelmeyi bildik. 2-0 geriye düşmemize rağmen pes etmedik, saldırdık, başardık ve şampiyonluğa da aynı şekilde saldıracağımızı düşünüyorum. Ve bu sene şampiyon olacağımıza inanıyorum. Rakip takımlara da şimdiden başarılar diliyorum.
Hayırlı akşamlar.